Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir Brawl Stars videosuyla tekrar karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'da çok değişik bir şey yapacağız. Bugün sizlere Brawl Stars'da güzel bir hesap dizmeye başladım. Çekiliş hesabı adında. Onu sizlere dizeceğim. Yakında da bir karakter çıkarma hilesi buldum. Hilesi gibi bir şey. Onu uygulayacağım. Buna karakter biraz çıkartacağız. Onu da size biraz kastıktan sonra haberini vereceğim. Onu da bir çekilişle sizlere vereceğiz. Şimdi bugün bu hesabı yeni açtık. Supercell I D ile bağlamadım, bağlayacağım. Onu biraz kasacağız. Shelly ile mağara arası gelmiş. Orada güzel kasarız diye düşünüyorum. Bakalım kasacağız, nasıl işler çıkaracağız. Umarım videoyu beğenirsiniz. Fazla da lafı uzatmak istemiyorum. Hemen videomuza başlayalım. Siz de orada görün. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz üzere bir Shelly var. Sıfır kupa, hiçbir şey yapmadı. Sadece biraz girdim. Supercell I D'ye bağlamak istedim. Hesap bulamadım. Hepsi bağlanmış. Ama şimdi bir tane hesap ayarlayacağım onu sizin için. Bunu biraz kastıktan sonra Brawl Pass'larını falan hepsini burada bir kutularını, bir karakter çıkarma hilesi gibi bir şey buldum. Onu da çıkaracağız biraz karakter. Onu da size göstereceğim. Şimdi hemen bir elmas kapmaca atalım. Hesaplaşmayı açalım. Ondan sonra biraz da hesaplaşma oynarız. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, şu an maçımıza geçtik. Hemen win alırım diye düşün-, alırız diye düşünüyorum. Çünkü adamlar sıfır kupa bot hepsi. Bu arada dün video gelmedi. Normalde dün gelecekti. Ben bilgisayarda sıkıntı çıktı, onu sıfırladı. Ben hata yapıyorum. Gidip adamların mayınlarının üstüne gidiyorum. Sandım botlar, onların canı gitmiyordu vurunca. Dedim belki onlar gibi. Bizim eşler çok fena, hepsi alır. Hemen bitirebiliriz de maçı. Ben burada on taneyi de toplamaya çalışacağım adam gelmeden. Evet arkadaşlar, şu an sekiz tane dokuz tane topladık. Geri, say-, geri sayım başladı. Ölmezlerse halledeceğiz. on tane yaparsam bu işi bitiriyorum. Şimdi maçı bitiriyoruz. Hemen hesaplaşmayı açıyoruz. Hesaplaşmada biraz oynayacağız. Açabilirsek ama sanki hesaplaşma ilerideydi, bakalım bir. Evet arkadaşlar, maçımızı güzel bir şekilde hemen aldık. Çok temiz oldu, hiç uğraşmaya da gerek kalmadı. Hemen çıkış yapalım, hesaplaşma bakalım ilerideydi sanki, bir bakalım. Neredeymiş? Aynen arkadaşlar, hesaplaşma otuzda. Ben hemen birkaç maç elmas kapmaca atacağım. Ondan sonra hesaplaşmada döneceğim. Biraz hesaplaşma oynayalım. Burayı sevmiyorum elmas kapmacayı. Sizin için oynayacağım. Evet arkadaşlar, şu an otuz iki kupa yaptım. Şu an kastım biraz. dört maç attım. otuz iki kupa yaptım ve hesaplaşmaya kadar geldik. Bunları şimdi alacağız. Kutular var. Hemen alıyoruz.
Shelly'e güç puanı geldi. Nita'mızı da aldık. Barley'i de alacağız Supercell I D'ye bağlanınca. Şimdi kaç maçta hesaplaşma atalım. Sonra videomuzun sonuna geliriz. Biraz kesit kesit alacağım. Fazla maçlar atalım. Biraz fazla kupa kasalım. Bakın savaşçılarda Nita var. Nita'yı gösteriyor. Seçmeyeceğiz ama. Shelly'yi yükseltelim. Shelly mağara arasında çok iyi gider. Şimdi dükkana ücretsiz geldi. Hemen giriyoruz. Bakın Shelly gelmiş. Cin burada Cin'i satıyor bize. Supercell I D'ye bağlanacağız. Onu alacağız. Burada Brawl Pass'a geldik. Brawl Pass'ı iki tane açtık. Burada görevlere gelmemiz için üç yüz kupa olmalıyız ama burada jetonlarımızı alıp buraya ekleyebiliyoruz. Bunlarla bir beşe kadar geliriz. üç yüz kupada da görevleri açınca ilk oyuna girince birkaç fazla görev veriyor. Onları yapınca burada Brawl Pass'ı size buraya ilerleteceğim ne kadar ilerletebildimse. Sonra tak dediğim taktiği, karakter çıkarma taktiğini uygulayıp size güzel karakterler çıkaracağım. Bu hesabı da bir on on beş güne kadar falan kasarım, sonra size veririm diye düşünüyorum. Hemen fazla da lafı uzatmak istemiyorum. Birkaç maç atıp son videomuzu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, şu an maçımıza geçtik. Primo'yu alırız. Primo kaçtı. Gelse böyle bir tane vurarız, alırız. Çok güzel. Burada çok kolay win alırız diye düşünüyorum. Nita'yı da aldık buradan. iki kill. Hem bu challenge, bu şeyde bu adını, adını unuttum. Bu hesapta challenge'larınızı yazabilirsiniz. Hashtag yapabiliyorsan yap adı altında challenge'larınızı bekliyorum. Ne zamandan challenge yazmıyorsunuz, ben de videosunu çekmiyorum. Bakın hem ayıyı aldık hem onu. Üçüncü kill. Nita'yı alalım, dört olsun. Dördüncü kill de aldık. Son üç kişi. Beşinci kill ve altıncı kill de alıyoruz. Evet arkadaşlar, altıncı killimizi de aldık bedava bir şekilde. altı kill bir maçta güzel diye düşünüyorum. Hemen sekiz on kupamızı aldık. Devam ede-, devam ediyoruz. Ama edemiyoruz. Evet arkadaşlar, şu an yeni maçımıza girdik. Bakalım burada kaç kill alacağız. Bu arada beyler, kanalımızın izleme saati biraz az. Onu da hemen tamamlarsak şu an bize dört bin saat gerekiyor. Bizim iki killimizi de aldık. Bizim üç bin yüz saatimiz var. Onu da bir tamamlarsak bir yıl içinde çok iyi olur. Biraz daha videolarımızı işiniz olmadığında açıp bırakırsanız bilgisayarda falan, internetiniz modem falansa, sınırsızsa bırakırsanız bana çok destek olmuş olursunuz. Diyelim yapıp yapmaması size kalmış diyelim. Yaparsanız ama çok iyi olur.
iki kill aldık. üç kişi kaldı. sekiz yükümüz var. İzleme saatini de tamamlarız bir yıl içinde. Biz de biraz para kazanalım size. Oyuna çekiliş falan yaparız, turnuvalar. Onun için. Üçüncü killimizi de aldık. Son kill de geliyor. Evet, son killimizi de aldık. Hemen on kupada buradan bir maça daha giriyoruz. Evet arkadaşlar, şu an yeni maçımıza daha girdik. Bir iki maç daha atarız diye düşünüyorum. Böyle giderse kısa kısa. İki killimizi aldık bedavadan beyler. İkisini birden. Şimdi Nita'yı da alıyoruz. üç kill olacak. Hemen ultiyi vuralım. Zaten bir de dolduruyoruz. Üçüncü killimizi de aldık. Bakalım burada bir kaç kill gelecek. Shelly'yi de aldık buradan. Çok güzel, dört kill. Buradan da beş killimizi aldık. Son kill. Adamın gelmesini bekliyoruz. Primo'yu gördük. Şimdi onu da alıyoruz ve altı kill oluyor. altı mı beş mi bilmiyorum. altı oluyor. Siz yorumlarda belirtin. Yorum atmış olursunuz. Bir winimizi de aldık. Hemen bir maça daha giriyoruz. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şu an yeni maçımıza da girdik. Bakalım burada ne yapacağız. Sıfır kupa olduğumuz için adamlar hepsi bot geliyor. O yüzden böyle oynuyoruz. Yoksa oynayamayabiliriz. Bir kill. Bedava bir kill. Şimdi koltuğu da alırız. iki kill. Nita'yı alalım. Ulti atmaya gerek yok. Doldururuz ama yine atmayalım, kalsın. iki kill aldık. Daha kutulara üç atıyoruz hemen. iki bin beş yüz vuruyoruz. Çok güzel. üç kişi kaldı. O orada gördüm onu. dört üç killimizi aldık. Aşağıdaydı sanki Colt. Bilmiyorum, en son buradaydı. Nereye gitti? Demek ki yukarıdaymış. Biz yanlış görmüşüz. Evet, Colt'u bulduk şu an. Ve buradan Colt'u da aldık ultiyle hemen. Bir win daha aldık. on kupa daha. Evet arkadaşlar, bu son maçımızı da yapalım. Bakalım bundan win alabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, bu maça daha girdik. Bunda da bakalım win alabilecek miyiz? Bu son maçımız olsun. Çok güzel, Barley'i aldık. Barley tehlikeliydi. Şimdi Shelly'e doğru gidiyoruz.
O kutuyu aldı. Biz bunu ulti atalım. Belki o ultisini doldurursa her an şey olabilir. dört yük yaptık. iki kill aldık. Güzel. En azından üç kill alıyoruz her maçta. Bu son maçımız. Bakalım bundan ne yapacağız. iki kill aldık. dört kişi var. Üçüsünü biz alırsak beş kill. Güzel olur. Bu hesabı biraz kastıktan sonra sizlere vereceğim. Bir çekilişle onun da haberini veririm ileriki videolarda. Bir kişi daha öldü. üç kişi kaldı. Evet arkadaşlar, mayın üstümüze geldi, patladık bir an. Primo'yu biz aldık. Nita'yı da biz alıyoruz. Alacak mıyız? Alıyoruz gibi aldık beyler son anda. Biraz tehlikeye düştük ama aldık sonunda. Bu da son maçımızdı. Bakalım kaç? seksen iki yapmışız. Çok güzel. otuz iki oradan zaten diğerlerinde on on alınca seksen ikiye kadar çıktık. beş maç, beş maç bir tane de elmas kapmaca atmışız. Çok güzel. Hemen davet gelmiş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere seksen iki kupaya kadar kastık. Koltuğu buradan dördüncü kademeye geldik. on taş taşları da harcamayacağım. Buradan koltuğa kadar gelmişiz. Koltuğu da alırım. Ben biraz daha oyun video dışında kasarım. Size bu görevleri de açacağım. Ne kadar kasabildikse bakalım, kasmaya çalışacağız. Umarım güzel bir video olmuştur. Bu hesabı dediğim gibi sizlere bir on on beş gün içerisinde vereceğim. Ona da videoları takipte kalmak için kanalımıza abone olduktan sonra zil tuşunu açarsanız ve bu videoya bakın sizler için hesap diziyorum. Bu deli bir like gelirse, bir otuz like civarı gelirse çok sevinirim diyelim. Bu videonun da böylelikle sonuna gelelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.